Baba. Hadi baba ya. Kalk yerine yat. İki büklüm kalacaksın burada.
İşine bak sen. Hadi ört üstüme de git hadi.
Ya baba tutuluyorsun sonra hadi. Şşş.
Ha, git yat sen, karışma bana.
Oldu karışmayayım ya. Yata yata iki dönüm oldun zaten. Ne halin varsa gör.
Ha. Sen kendine bak lan, tokmak kafa. İki dönünmüş. Hıyar herif. Eyvallah usta, elinize sağlık. Yok yok, bebek iyi ya. Kadın da kurtuldu. Hastanedeyim de çıkacağım birazdan. Ha. Ha tamam tamam, hadi görüşürüz.
Çay?
Zahmet etmişsin ya.
Geçmiş olsun. İlk doğum muydu?
Ha? Ha, ha, evet evet. <laughs> Allah Allah, ilk sayılır evet.
Esma.
Mesut. Anne nasıl oldu?
İyi. Boyunda zedelenme var. Kafa travması hafif. Ama kontrol altında şimdi. Yani daha iyi olacak. Bebek sapasağlam.
Onu gördüm ya. Allah Allah, aslan gibi maşallah ya.
Sayende.
<laughs> Yok canım ya. İşi sen yaptın ya. Bizim ancak işte yardımımız var yani.
Babasından haber var mı? Yani Serpil'in kocasından.
Almış bizimkiler. Kopuğun teki. Bilinen hikaye işte.
Çok var değil mi? Bu adamlardan yani. Dışarıda.
Bitmiyor çok yani. Bitmez yani. Ya şimdi sen karısını kurtarırsın. Ben adamı yakalarım. Mahkeme salar.
Bir dahaki anons kim bilir hangimize düşer.
<laughs> Öyle vallahi.
Esma hocam, anons var. Şişli'de trafik kazası.
Kaç kişi?
3, ikisi ağır.
Kusura bakma.
Olur mu? Ne demek, ne demek? Tabii kolay gelsin.
Görüşürüz.
Tabii, tabii. Ben de gideyim artık ya. Allah Allah, saldık iyice be. Öf.
Hayırdır baba?
Yok ya, saldık diyorum. Koşturmaktan kendimize bakamıyoruz ki.
Nereden çıktı ki durup dururken?
Nereden çıktıysa çıktı, işine bak sen.
Sen böyle miydin be? Kalem gibi delikanlıydın. Yine iyisin yaşına göre ama. Hazıra daha dayanmaz daha. Toparlanman lazım usta. Vermen lazım odunu. Ne oluyor lan? Herif yatacak yani bayağı.
Vallahi yakalaması varmış başka dosyadan. 2 seneden önce çıkmaz dedi savcı kalemindekiler.
İyi bari ya, nefes alsın şu kadınla bebeği biraz.
Alabilirlerse. Sen onlara mı bakacaksın?
Bakayım ya. Varsa bir ihtiyaçları falan. Sen Suat'a ilaç mı yazdırıyordun?
Ha. 2 dakika benim işim.
Tamam tamam, benim de yani 2 dakika. Çıkışta görüşürüz, tamam mı?
İyi hadi hadi. Ay, ay.
Öyle değil. Tam çıkart önce.
Sokamadık ki daha çıkartalım ya.
Tamam bak hepsini çıkart, hepsini çıkart.
Tamam çıkartıyorum, tamam çıkartıyorum. Al, al, al. Tamam daha ne işte, bu kadar işte.
Ya. Tamam şimdi geçin şuradan.
Tamam.
Ha evet, evet.
Buradan mı sokacağım?
Evet buradan.
Ama bak batmasın sonra.
Ya sen beni dinlemiyor musun?
Dinlemez miyim ya? Dinlemez miyim?
Olmuyor.
Olmuyor işte, tamam olmuyor.
Sen şimdi ucunu çıkarsana şuradan.
Ya ucunu mu çıkartayım?
Yalnız ucunu çıkar evet.
Ya zaten sokamadım ki, nasıl çıkartayım anlamadım ki şimdi ben.
Hepsini çıkar.
Hepsini mi çıkarayım?
Ay ne adamsın ya. Tamam bir elini çek.
Ha tamam çektim.
Bırak be. Bir dakika, bir dakika.
Ama tek elle olmaz ki, ama tek elle olur mu?
Bir dakika.
Ha?
Olmaz.
Olmaz.
Bozuk galiba ya.
Nesine bozuk ya? Bin yıl, bin yıl ama bin yıllık alet ya.
Olmuyor yani, olmuyor. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz.
Usta? Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne takıyorsunuz? Bakayım.
Usta takmaya çalışıyoruz da olmuyor bir türlü. Bir türlü olmuyor.
Ne?
Çeyrek altın getirmiş Mesut komiser. Sağ olsun.
Ha.
Beceremedik, takamadık yani.
Ha ha ha. O muydu derdiniz?
Herhalde yani. Sen ne sandın?
Ben yok canım. Ne sanacağım ya? Tövbe tövbe. Ne sanacağım?
Ha, usta siz tanıştınız mı? Esma Hanım. Bu da bizim ekipten Hüsnü Komiser.
Merhaba.
Merhaba, memnun oldum.
Memnun oldum.
<laughs>
Varsa vaktiniz bir çay ısmarlayayım mı size?
Var var var. Var var, olmaz olmaz mı ya tabii. Var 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 var.
Var tabii. Var. <clears throat>